Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün dersimizin yedinci videosundayız. Sizlere burada matematik operatörlerini gösteriyor olacağım. Bu matematik operatörleri bildiğiniz üzere toplama, çıkartma, çarpma, bölme ve mod alma. Ee, direkt örnek üzerinden başlayalım. Ben iki adet değişken oluşturacağım burada. Integer a eşittir yirmi dört virgül b eşittir iki şeklinde. Neydi bu? Virgülün olayı. Eğer virgül koyuyorsak bundan sonraki oluşturacağım değişken de otomatik şuradaki integer, yani şu şekilde oluyor. Çarpma işlemi gibi düşünün. İçe dağılıyor. Hani integer a, integer b şeklinde hayal edebilirsiniz. Şurayı silelim. Heh. Şimdi başlayalım. Diyelim ki printf yüzde d artı yüzde d eşittir yüzde d. Neden? Çünkü biz buraya a değişkenini geçireceğiz. B değişkeni integer, onu da buraya geçireceğiz. Evet, toplamda bir integer çıkacak. O da yüzde d olarak geçireceğiz. Yani a, b ve a artı b. Şimdi ben bunları kopyalıyorum. Tek tek yazmayacağım. Şu şekilde. Ne yapıyorum? Burayı çıkartma yapacağım. Görselleri çıkartma yapalım. Burayı çarpma yapalım. Aynı şekilde bölme yapalım. Şurayı da şöyle yapalım. Mod alma. Ya da şöyle yazalım. Yüzde D. Direkt mod, mod yazalım ya. Mod alma. Aynen. Şuradaki o zaman A ile B'yi de siliyorum. Tamamdır. Şurayı da yüzde işaretine çevireceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Zaten artı, eksi, çarpma, bölme bunları biliyorsunuz. Şuralarda yazalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, mod alma. Şimdi mod alma neydi arkadaşlar? İlk sayının, yani buraya göre ilk sayının ikinci sayıya bölümünden kalan. Şimdi yirmi dördü ikiye böldüğümüzde bölen şey kalan kaç olacak? sıfır. O zaman bize sıfır değerini verecek değil mi? Pardon, şunları şöyle bir alt alta yazdırtalım. Tamamdır. Bakalım. yirmi dört ile ikiyi topladık yirmi altı. Çıkarttık yirmi iki. Çarptık kırk sekiz. Böldük on iki. E, modunu aldık. Dediğim gibi yirmi dördün iki ile bölümünden kalan sıfırdır. Mesela bu mod almayı ben nerede kullanabilirim? Hadi bölme çıkartmayı az çok tahmin edersiniz. Ama mod almayı ben nerede kullanacağım? Mesela E, bir algoritma yazıyorsundur. Bu algoritma senden tek mi çift mi? Hani e, atıyorum dedik sana birden bine kadar olan sayıların tek olanları yazdırt, çift olanları yazdırma mesela. Ya da tam tersi çiftleri ayrı yazdırt, bir küme içerisine al. E, çiftleri de ayrı yazdırt, bir küme içerisine al. O durumda bir if şartıyla, if koşuluyla kontrol etmeniz gerekecek. Burada kullanabilirsiniz. E, matematik operatörleri için anlatacak başka... Heh, bir de şöyle yapalım. Heh, şu şekilde söyleyeyim. Ben bunu bu şekilde değil de şöyle de yapabilirim. Şuraya bir blok içerisine alalım. Tamamdır. Şimdi ben olsam bunu şuradaki gibi amele gibi yazmam. Ben nasıl yazardım? Ben şöyle yapardım. Buraya bir tane değişken oluşturdum. Toplam, çıkarma, işte çarpma, bölme, işte mod. Şimdi ben bunu oluşturdum. Daha sonra derdim ki toplam eşittir A artı B. İşte çıkarma eşittir A eksi B. <clears throat> Aynı şekilde çarpma eşittir A çarpı B. İşte bölme eşittir A bölü B. Şuradaki A iki tane olmuş. Son olarak mod yazdık değil mi? Aynen mod A B. Ben bu şekilde yapardım. Daha sonrasında da şunları yine bu şekilde yazdırtır. Hatta şurayı pardon şöyle yapalım. Çünkü orayı da göster göstermek istiyorum sizlere. Şurayı direkt şöyle kopyalayalım. Alta yapıştıralım. Şuralar artık değişiyor. A artı B toplam olacak. A eksi B çıkarma olacak. A çarpı B çarpma olacak. Bölme ve mod. Şimdi bir daha bakalım. Bakın aynı değerleri verdi bana. Gördünüz mü? yirmi altı, yirmi iki, kırk sekiz, on iki, sıfır. Peki neden ben olsam bunu yapardım? Çünkü bir tek şurayla buralar değişti. Değil mi? Şimdi şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Mesela ben gerçi aynı mantığa denk gelmiş. Burada yirmi dört eksi iki şeklinde yapabilirdik. Neyse. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Benim bunlar üzerinde bir değişiklik yapmam gerekiyor mesela. Diyeceğim ki toplamayı işte öyle bir soru şey bir algoritma çıkacak karşıma. Diyecek işte iki sayının toplamının atıyorum işte iki katı. Şimdi ben bunu ne yapmam lazım? Burada çarpı iki şeklinde ekstradan eklemem lazım. Ya da işte çıkan sonucu bir şekilde çarpı bir değişken atamayıp atayıp çarpı iki yapmam lazım. Onun için ben baştan bunu yapıyorum. Şimdi buraya gelip de çarpı iki dediğim zaman ne yapacak? yirmi altıyı da topladı. Ne oldu burada? Toplam Bir sıkıntı çıkmaması lazımdı. yirmi dört iki topladık yirmi sekiz. Ha, tabii canım. Ne yapıyor? İşlem önceliğine soktu. iki ile ikiyi çarptı dört. yirmi dört ile dördü topladı yirmi sekiz. O zaman biz bunu şu şekilde yapalım. Parantezlerini alalım. Bir daha yazdırtalım. Bakın elli ikiyi verdim. Yani bunlar sizleri şu şekilde hayal edin. Şu toplamı sen bir daha başka bir yerde kullanım, kullanman gerekecek. Bu toplama şeklinde düşünmeyin bunu. Hani yarın bir gün profesyonel kodlar yazacaksınız. İşte bir başka dile geçeceksiniz vesaire. Burada bir web sitesi yaptığınızı hayal edin. Ve web sitesini birden fazla yerde, işte on beş ayrı yerde kullanmanız gerekiyor. Sürekli işlem yaptırtırsanız eğer ki ne oluyor bak. Ben buraya her A artı B'yi gördüğü zaman mesela buraya yazmışım, şuraya yazmışım, işte gitmişim iki yüzüncü satıra, beş bininci satıra, elli bininci satıra yazmışım. Bunu her RAM gördüğünde yoruluyor. Ne yapıyor? Bir daha A artı B yapıyor, bir daha A artı B yapıyor. Ama bunu zaten ben bir kere yaptırttım adama. Nerede yaptırttım? Şurada yaptırttım. Artık toplam değişken dersem RAM'de bir daha işlem yapmaya çalışmıyor. Yormuyor RAM'i. Artık ne yapıyor? Toplama gidiyor. İçerisindeki değeri alıyor ve yapıştırıyor. Anlatabildim mi? Yani amacımız ne? RAM'i yormamak. İleride eğer ki gömülü sistem tarafında çalışacak olursanız, hani şu an şey gibi gelebilir. RAM'i niye yormuyorum ki? Bilgisayar zaten hızlı hızlı yapıyor her şeyi. İleride gömülü sistem tarafında arkadaşlar küçük kilobaytlara sahip, yani küçük kilobaytlı RAM'lere sahip işlemcilerle çalışılıyor. Olan yerler var tabii, büyük RAM'li olan yer, şey büyük kilobayt hafızalı RAM'ler de var. Mesela böyle yerlerde RAM'i mümkün mertebe az kullanmaya çalışırlar. Niye? Çünkü zaten hafıza yok. Bir de onu sürekli kullanmaya çalıştığımızı hayal edin. Onun için sizler bir değişken oluşturup bu değişkene bunları atamanız çok daha sağlıklı olur açıkçası. Anlatacaklarım bu kadardı. Bundan sonraki videoda gerçek hayattan hani bir e, örnek çözmek istiyorum. Hep şu ana kadar işte teorik artı bunlarla alakalı basit örnekler şeklinde anlamanız gereken basit örneklerle gittik. Onun için <clears throat> anlattıklarımızdan sizden şöyle bir şey istiyorum ben. Bir tane hesap makinesi bana oluşturacaksınız. Bu hesap makinesi toplama. Heh, öncelikle şunları adım adım yazayım da sizlere algoritmasını. Birinci adım olarak arkadaşlar işte bir printf kullanarak ekrana işte bunun bir hesap makinesi olduğunu bildirin, işte hesap makinesi şeklinde yazın. Daha sonrasında e, kullanıcıdan ne yapmak istediğini ya da ne yapmak istediğini gerek yok. Kullanıcıdan bu sefer ne yapacağız? Şimdi hesap makinesi diye bir bildirim yazacağız. Daha sonrasında e, kullanıcıdan iki adet sayı isteyin.
Ardından bu sayıları işte birbiriyle toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve mod almasını sağlıyor. Yani bizim buradaki yaptığımızın tersi şeklinde biz burada kendimizi girmiştik. Siz ne yapacaksınız? Bunları kullanıcıdan alacaksınız. Daha sonrasında bunları ekrana yazdıracaksınız. İlerleyen zamanlarda diğer konuları anlattıkça yine hesap makinesi örneği çözeceğiz. Fakat artık hesap makinesi bu şekilde olmayacak. Ne olacak? İşte kullanıcıdan gelip de toplama, çıkartma, çarpma, bölmeyi siz kendi kafanıza göre yazdırtmak yerine adamdan mesela karakter de isteyeceksiniz. İşte toplamanın karakterini girerse ekrana bir tek toplam sonucu. İşte çıkartmasını girerse bir tek onu yazdıracaksınız. Daha sonra daha da ilerledikçe videolarda bu sefer fonksiyonları görmüş olacağız ve fonksiyonlarda artık sizlerden gelişmiş bir hesap makinesi yapmanızı isteyeceğim ve bir sonraki videoda ben yapacağım bunu. Ee, videoyu açıp birazcık bunlar uzun sürecekler gelişiminiz açısından. Ne yapacak mesela? Logaritma alacak. Ne bileyim işte karekökler alacak. İşte e, eksponansiyeller var. Bunları vesaire alacak bir hesap makinesi yapacağız. Bunlar dediğim gibi şu an basit aşama ve sizin ilk olarak yapmanız gerekiyor. En azından printf, scanf, işte şu değişken oluşturmadır, işte şu matematiksel operatörlerdir, işte bunları yazdırtmaktır vesaire, bunları anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Bunları görün. Anlamadığınız noktalarda dediğim gibi bir sonraki videoda ben e, çözüyor olacağım. Oradan gelin, anlamadığınız yerleri izleyin. E, eğer yaptıysanız ve çalıştıysa veya çalışmadıysa artık bunları e, çalışanları çalıştığı şeklinde yorumlara yazın. Çalışmadıysa da hatanızla birlikte orayı da kopyalayın nerede hata olduğunu. Onu yazın. E, yorumlarda bir hep birlikte şey arayalım, çözüm arayalım. Böyle bir ödeviniz olsun. Dediğim gibi bir sonraki videoda ben çözeceğim bu, e, bu ödevi. Şimdilik iyi çalışmalar sizlere. Zaten videomuz da on bir dakika olmuş. Yeterli. Kolay gelsin arkadaşlar.